Genel bir kitap fuarı yapıldığı zaman içinde diğerleri kayboluyor. Herkes birbirini gölgeliyor. Ben çocukların kitapla ilişkisini daha da sık olmasından yanayım. Çünkü dijital çağ çocukları kitaptan ve okumaktan uzaklaştırıyor. Bilgiyi kısıtlaştırıyor. Kullandığı cümle sayısını ve yazı karakterleri sosyal medya üzerine eksik olduğu için orada da ciddi sıkıntılar hasıl oluyor ve çocuklar ne kadar çok kelime bilirlerse o kadar çok düşünme kapasiteleri artar. O kadar çok düşündüklerinde hayata geçirmelerinde, onu ileriki aşamalarda kendisine çok faydalı olacağına ben inanıyorum. Bu yıl 6.000'in üzerinde çocuk bekliyoruz. 30 TL'lik onlara hediye kuponlarıyla beraber başlıyoruz. Hem yakın zamanda kaybettiğimiz Mevlana İdris'i de burada hem tekrar yad etmiş oluyoruz. Çocuklar kendilerine hizmet verenleri de biliyor olması lazım büyürken. Yoksa çabuk unutuluyor her şey. Bir anda tarih olunuyor. Çocuklar kötülük düşünemeyen varlıklar, hep güzelliği düşünen varlıklar. Yaşamlarında bu hallerinin daha da uzayarak devam etmesini bunlarla olacaktır, bunlarla sağlanacaktır diye düşünüyorum.
Bütün çocuk kitapları yazarları için, dünyanın bütün çocuk kitapları için, dünyanın bütün çocuk kitapları çizerleri için ve Eyüpsultan Belediye Başkanımız için bir dakikalık alkış rica ediyorum. Bu alkış sırasında istediğiniz kadar bağırıp çığlık atabilirsiniz. Hiç kimse almayacak.
Eyüp Sultan'ın çocuklar açısından bir anlamı vardı. Eyüp Sultan Hazretleri'nin ziyaretlerinden dolayı malumunuz tarih boyunca çocukların geldiği bir yer, hem oyuncaklarıyla hem sünnet olan çocukların bir geleneği ihya etmesi babında Eyüpsultan zaten çocukların bir şehri. Mevlana İdris de çocuk edebiyatının güçlü kalemlerinden birisiydi ve çocukların dostuydu. Tevafuk bir şekilde Eyüp Sultan Hazretleri'nin yanı başına Mihrişah Sultan'a defnedildi, sırlandı ve Eyüp'te oldu. Bir anlamda çocuklarla manevi anlamda da buluşmaya devam edecek. Bu açıdan çocuk kitapları fuarının hem Eyüp Sultan'da düzenleniyor olması hem Mevlana İdris adına bir vefa örneği olarak düzenleniyor olması çok anlamlı ve hoş.
Evet gezdim, çok güzel kitaplar var. Aldım. 2 tane aldım.
Çok güzel buldum. Yani bir hafta olması da güzel. Eğlenceli, güzel, iyi vakit geçiriyoruz. Çek falan çok güzel bulduk. Gelmelerini de tavsiye ediyoruz.
Bir sürü kitap aldım. Fiyatı da çok ucuz. Hediye çeki aldım, bir de kendi paramla aldım. Çok teşekkür ederim başkana.